Sözlerime başlamadan önce Halkların Demokratik Partisi İzmir İl Binası'na yönelik alçak saldırıyı bir kez daha lanetliyorum. Saldırıda hayatını kaybeden Deniz Poyraz'a Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Belediye başkanlarımız bugün Gaziantep ilimizin 9 ilçesinde sahaya çıkacak ve vatandaşlarımızla bir araya gelecek. 2019 yerel seçimlerin üzerinden geçen 2 yılı detaylı olarak masaya yatıracağız ve önümüzdeki 3 yılın yol haritasını da büyük ölçüde belirlemiş olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak temel amacımız belediyelerimizin başarılı hizmetlerini artırmak ve bir vatandaşımızın daha derdine derman olmak, çözüm olmak. Değerli arkadaşlar, bizim belediyelerimiz vatandaş için canını dişine takıp çalışırken merkezi yönetim hayali projelerde ısrar ediyorlar. Bir yeşil alan gördüğünde inşaat hayali kuran, her doğal güzelliği rant kapısı olarak gören bu iktidar milletle inatlaşmaktan vazgeçmiyorlar. Millet ekmek derdine düşmüşken onlar Kanal İstanbul sevdasında inat ediyorlar. Yoksulluk içinde inim inim inleyen vatandaştan aldıkları vergileri şimdi de kanala gömmek istiyorlar. Şunun altını çizmek isterim. Bu proje İstanbul'a yeni bir ihanet projesidir. Bu ucube projeyi savunmak için akla mantığa sığmayan açıklamalar yapıyorlar. Öyle ki Kanal İstanbul müsilajı bitirecek, bitirecek diyecek kadar da aciz hale geldiler. Milletin aklıyla alay ediyorlar. Açıkça şunu belirtmek istiyorum. Zırvayı fikir sananlardan bu ülkeye asla fayda gelmez. Öte yandan projenin daha maliyetini bile net olarak açıklayamıyorlar. Erdoğan projenin maliyeti 75 milyar lira derken kendi Ulaştırma Bakanı çıkıp 123 milyar lira diyor. Çünkü onlar projenin maliyetinin peşinde değiller, rantının peşindeler. İktidara geldiğimizde bu projenin içinde yer alan hiçbir şirketin parasını ödemeyeceğiz. Biz Ankara'yı satanlardan, İstanbul'a ihanet edenlerden asla olmadık, olmayacağız. Değerli arkadaşlar, son yerel seçimlerde çok büyük bir başarı elde ettik.
Milletimiz bu seçimlerde Ankara'yı parsel parsel satan, İstanbul'a ihanet eden, belediyelerimizin kaynaklarını küçük bir azınlığa teslim eden zihniyete artık yeter dedi. Bizim belediyelerimiz halkı kandıran hayali projelerin peşinden koşmadı. Vatandaşımızın öncelikli sorunlarını teker teker çözdü, çözmeye de devam ediyor. Tüm milletimiz şahittir ki merkezi yönetim vatandaşa sırtını dönerken bizim vatandaşımız yardımına koştu. Bu süreçte 4 milyon 550 bin haneye aynı 1 milyon 465 bin haneye de nakdi yardım yapıldı. Bunun altını çiziyorum. Bu hane sayısı, kişi sayısına milleti batırdıkları yetmezmiş gibi bir de belediyelerimizin hizmetlerini engellemenin peşine düştüler. İhtiyaç sahiplerine gidecek bağış kampanyalarını bloke ettiler. Bu hesaplarda toplanan 15 milyon 250 bin liraya el koydular. Belediye başkanlarımıza sudan bahanelerle soruşturmalar açtılar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Asla ve asla yılmayız ve yılmayacağız. Gaziantep'teki bu toplantıdan da tüm Türkiye'ye bir mesaj vermek istiyoruz. Bu mesaj azmin, kararlılığın ve umudun mesajıdır. Bu mesaj milletimizin oylarıyla seçilen belediye başkanlarımızın onurlu mücadelesinin mesajıdır. Vatandaşlarımız emin olsun. Bu iktidarın çıkardığı hiçbir engel belediyelerimizi yolundan çeviremedi. Bundan sonra da çeviremeyecek. Ne yaparlarsa yapsınlar yılmadık, yılmayacağız. Bir milim eğilmeyecek, bir santim geri adım